Yakarım lan burayı. Oğlum Şahin'imi verin lan bana. Oğlum var ya bak var ya bak burayı indiririm lan, adam hasta etmeyin var ya var ya burayı paramparça ederim ha. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş gerçek hayat arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ilk bölüm arkadaşlar, yani ilk bölüme dediğim bundan önceki bölüme e, gerçekten çok güzel bilgi gelmiş. Yani devam etmemi çok istemişsiniz. Deli gibi like gelmiş arkadaşlar. O yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bayağı bir bakalım şeyler yapacağız inşallah. Yani güzel güzel devam edeceğiz seriye. Böyle bir en üç günde bir falan en geç arkadaşlar G T A beş gerçek hayat gelecek. Hiç merak etmeyin. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, şöyle motor buraya gelmiş. Şu yadigar motorumuzu alalım. Dede yadigar motorumuzu. Evimize gidelim. Ev nerede bizim? Evimiz şurada. Bir dakika, yanlış yeri işaretledik. Ev burada. Allah, işaretledik mi? Aynen. Tamam, gidelim oradan arkadaşlar. Bizim Şahinimizi alalım. Ondan sonra arkadaşlar köpek almaya gideceğiz. Biliyorsunuz Max'i geri satmıştık arkadaşlar. Ee, şeyden dolayı saldıran olmadığı için geri satmıştık. Bu videoda arkadaşlar bu arada şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum. En az otuz bin like buna da bekliyoruz bakalım. Eğer bu seriyi seviyorsanız yani güzel bir like sayısı gelir diye umuyorum. Ve arkadaşlar gerçek gibi süreceğiz. Bunu çok istemişsiniz gerçekten. Kırmızı ışıklarda dur demişsiniz. Ondan sonra düzgünce sür demişsiniz. Orada ne oldu lan demin? Kırmızı ışıkta falan dur demişsiniz. Böyle düzgünce sür demişsiniz. Ben de tamam dedim. Madem istiyorsunuz yapayım yani. Tamam. Ama sizin için yani yapıyorduk sonuçta. Böyle sıkıcı olmaz mı falan filan ama yani istemişsiniz. Kırmızı ışıklarda falan dur demişsiniz. O yüzden kırmızı ışıklarda falan duracağız. Adam akıllı güzelce süreceğiz arkadaşlar arabamızı. Böyle şeritte tamamen gerçek hayat gibi oynamaya çalışacağız. Ve yolu kaçırdık. Aynen. Buradan kimse görmeden geçeriz ya. Artık o kadar da değil arkadaşlar. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Kırmızı olmadan geçtik, tamam, no problem. <laughs> Tam kırmızı oluyordu. Tam kırmızı oluyordu, yok böyle bir şey. Açılın yoldan, ben geliyorum. Evime gitmek istiyorum arkadaşlar. Açılın da evime bir gideyim ya. Evime gitmek istiyorum. Evime gidip arabamı sürmek istiyorum ya. Arabama, bebişime kapışmak şey kavuşmak istiyorum. Konuşamadım. Konuşamadım lan. Merhabalar. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Abicim nasılsın? Kardeş selam veriyoruz lan. Müzik mi dinliyorsun lan senin içinde? Kafaya bak. Müzik dinliyor galiba. Kafayı bir o yana bir bu yana sallayıp duruyor. Dayıcım yürü yürü. Bak sıktıracaksın ha. <laughs> Oğlum niye hepsi sola gitti lan? Bir dakika, ben yanlış yere ışıkta durdum galiba. Neyse. Çaktırmayıyoruz. Devam ediyoruz. Elimde silah varmış bu arada. Onu da görmedim ben. Şu silahı bir elimden bırak. Bırak la silahı, bırak. Tamam. Ben gidiyorum. Vallahi gittim. Hadi görüşürüz.
Evet. Şurada görev var. Biz şimdi o görevi almamamız lazım arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Şu şuradan polisleri kapatıyoruz. Oraya yanaşınca direkt görevi alıyor. O yüzden almaması için şu görev arabasını arkadaşlar öldürmemiz lazım. Şuradaki beyaz araba var ya. Görev arabası. Şimdi oraya yanaşırsam eğer görev alacak. O yüzden patlatalım arabayı bir. Ve atamadık. Çok güzel. Oha, içine mi soktum lan? Heh, tamam. Görev gitti değil mi? Tamam, görev gitti. Şimdi selamünaleyküm. Görevin gitmesi için arkadaşlar mecburdum onu yapmaya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Araba? Araba nerede? Abi araba yok. Çok güzel araba yok. Abi araba nasıl olmaz ya? Yavrum sen nereye gittin? Arkadaşlar mecbur ee, ben onu tekrardan alacağım yani ama video dışında alayım orayı. Tekrardan almaya uğraşmayalım. Araba yok. Bildiğin bizim Şahin çalınmış ya. Abi garaja koymuştuk en son ya. Nereye gitti bu araba? Oğlum sen gördün mü oğlum? Gördün mü lan? İtfaiye mi geldi? İtfaiye mi geldi? Ne oldu? Ambulans mı geldi? Ne geldi? İtfaiye ge- gelmiş gidiyor hatta da. Ya abi bizim Şahin yok. Şahin çalmış bildiğin. Abi şaka mı bu ya? Vallahi çok ilginç ya. Olmadı bu bölüm tekrardan Şahin'i mi, Şahin'i mi alsak bizim? Vallahi yok böyle bir şey ya. Neyse arkadaşlar ben o zaman bir araştırayım o arabayı. Arkadaşlar ben mecbur yeni bir e, Şahin buldum. Kaskı da daha yeni attı Allah'ım yarabbim. Kask. Kaska vurabiliyoruz mu lan? Oğlum o kaskları niye yere atıyorsun lan? Biz onlara para veriyoruz lan. Her seferinde yeni bir kask takıyor. Yeni bir Şahin buldum arkadaşlar. Mecbur modifiyesiz. Sıfır bir şey yani. E, sıfır değil tabii ki de. Yani temiz, modifiyesiz, boyasız bir güzel bir şey bulduk. Şahin bulduk. Şimdi gideceğiz bunu tekrardan modifiyeleyeceğiz. Ya abi ya biz resmen arabamız boşa gitti. Yok böyle bir şey. Nasıl çalınır ya? Nasıl çalınır ya? Gidelim karakola bir de ihbar verelim ya. Vallahi gidelim karakola ihbar verelim ya. Ya gitmiş bizim araba, yok böyle bir şey. Arkadaşlar bunun üzerine düşeceğiz. Bunun üzerine düşelim. Kim çaldı lan o arabayı? Bulacağız ulan. Bir dahaki bölümlerde arkadaşlar onu bulacağız. Kardeş bir dakika. Çarpacaktım. Çarpmak istemiyorum. Ben buradan bana yol serbest galiba. Hadi geçiyorum ben. Abi şaka gibi ya. Bildiğin Şahin gitti.
Orada durmamız mı gerekiyordu? Vallahi durmamız gerekiyormuş ama neyse artık o kadar olacak. O kadar olacak, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Merhaba. Güzelmiş ha. Bir tur ver lan. Bir tur, bir tur ver de gezeyim lan bir tur. Kardeş. Ama olmadı şimdi bak. Sağ tarafa gerçi benim hatam. Tamam ya. Tamam ya, niye kızıyorsunuz ki? Bir dakika, yanlış yoldan girdim ben. Ben bu dönüş yapayım abicim. Hadi bakalım. Tamam. Evet, yeniden modifiye yaptıracağız. Abicim selamun aleyküm, ben yine ben ya. Ya benim sorma ya. Vallahi benim eski modifiye yaptırdığım arabayı çalmışlar ya. Sorma ya. Gitti gitti vallahi gitti ya. Ben tekrardan yaptıracağım şunları. Abi nereye gitti? Vallahi çok merak ediyorum ya. Ben koymamış mıydım onu? Koymuştum. Hadi bunu yaptım. Ya da bunu yapmayalım ya, dur. Aha, havalı korna varmış lan. T- Tam havalı korna değil ama olsun yine de. Gideri var yani. Hemen hızlı hızlı yapayım arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Ya bir daha verdik ya. Ulan var ya, bulacağım ulan. Şahin'i çalanı bulacağım. Dur bir dakika. Yanlış yaptık. Şimdi rengini nasıl bir şey yapacağız? Rengini farklı yapalım bu sefer ya. Kırmızı yapmayacağım bu sefer. Bu sefer ne yapsak? Beyaz mı yapsak? Beyaz yapabiliriz aslında. Direkt şey krom mu kaplasak böyle? Hadi böyle direkt krom kaplatalım. Kaplatalım. Konuşamadım. Jantları bu sefer değiştirmeyeceğim. Süspansiyon da ekle. Hadi bakayım. Turbo da ekle. Pencereleri karalt. Tamam. Tamam çık. Hadi bakalım. Vallahi yeniden modifiye yaptık ama ya bizim kim çaldı ya? Oğlum bulacağım lan onu. Var ya kim çaldıysa bulacağım oğlum onu. Gidelim şu otogaleriye bir soralım ya. Bakalım gidip böyle bizim arabayı okutmaya çalışmışlar mı? Bu nedir arkadaş? Bizim arabamızı siz nasıl çalarsınız ya? Ulan ben onu yeni almıştım ya. Daha borcu bir daha taksiti bitmedi taksiti ya. Ulan bir de çıkış yolunu bulabileydim. Çıkış yolu burada ha. Kornamızı çalalım şöyle.
Selamünaleyküm. Yolculuk nereye? Yan, yandı mı lan, görmedim. Biraz hızlı geçtim galiba. Cezayı yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Polise ne oldu lan? Abicim olay ne? Polis sapıttı. Polis sapıttı Rıza baba. Vallahi polis sapıttı ya. Geçsem bir şey olmaz ya. Ya vallahi ben sıkılırım bu kırmızı ışıklarda beklemeye. Yol boşta geçeceğim vallahi, yapacak bir şey yok. Aranıza gireceğim lan. Aman bak daha yeni yaptırdım. Çarpmayın da. Ben diplerine giriyorum, bir de adamları çarpmayın diyorum. Aferin koçum benim. Ben sağa doğru sinyal vermek istiyorum ama veremiyorum. Selamun aleyküm. Şöyle hemen arabamıza park edelim. Hop. Tamam. Bakın benim arabayı gören duyan oldu mu? Tofaş Şahin. Bakın size diyorum. Alo. Kime diyorum ya? E kimse takmıyor burada beni. Bakayım burada arabalarınızın içinde var mı? Burada da hangi arabalar var acaba bakayım. Buradan da bir motor aslında alabiliriz var ya. Bir motor olur, bir şey olur, bir lüks araba da alacağız zaten tabii ki. Benim araba var mı lan burada? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bak benim arabayı var ya burada bulursam var ya. Bir dakika. Bir dakika. Bu benim arabaya çok benziyor. Benim arabayı alıp boyattınız mı? Ne yaptınız bak? Ben buralarda bir şeyler sezdim. Ben vallahi bir şeyler sezdim şu an. Bekleyin lan. Oğlum geleceğim lan siz buraya tekrar. Yakarım lan buraları. Oğlum verin lan arabamı. Yakarım lan burayı. Ana durun, kalp çizeceğim. Dur acaba kalp çizip böyle yaksam bir şey olur mu acaba? Hop.
Olmadı, kalp yapamadım. Hoppala şöyle. Orada birazcık yamukluk oldu. Bir de şurada yamukluk oldu. Lan bitti lan. Kalp oldu mu? Yakarım lan burayı. Oğlum Şahin'imi verin lan bana. Oğlum var ya bak var ya bak burayı indiririm lan, adam hasta etmeyin var ya var ya burayı paramparça ederim ha. Şahin'imi verin ya, Şahin'imi verin ya, ben onu daha yeni aldıydım, daha bu taksiti bitmedi ya. Taksidi mi bitmedi, daha taksiti bitmedi lan, yıkarım lan burayı. Oğlum siz beni ne sandınız lan, var ya bak. Paramparça ederim lan adamı, paramparça ederim lan. Neyse polis gelmeden ben yavaştan Ben yavaştan şöyle. Neyse oğlum tekrar işimiz bitmedi lan sizinle. Geleceğim oğlum tekrar. İşim bitmedi lan sizinle. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyoruz. Hiçbir şey yokmuşçasına. Hiçbir şey olmadı. Her şey kontrol altında. Şunu takip edeceğim ben. Çocuğum devam et lan. Hızlı ol biraz. Neyse sen beni takip et biraz da. Oo bir hız yaptık. Bak lan o öküz niye öyle hayvan gibi sürüyor? Hayvan gibi sürüyor lan. Oo tırcı kardeş. <laughs> Şimdi abi herkes psycho ya. Vallahi billahi herkes psycho. Evet yine evde görev var. O görevi almadan o zaman videoyu bitireyim ben arkadaşlar. Bu video birazcık kısa oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü video depoluyorum, biliyorsunuz Aksaray'a gittik. Hatta siz bunu izlerken büyük ihtimal biz Aksaray'dayız. Ee, o yüzden depo videosu yani. O yüzden kısa kesmek zorundayım birazcık. Neyse arkadaşlar bir dahaki bölümde artık köpek falan alacağız. O arabamızı kim çaldıysa onu bulacağız oğlum. Onu var ya bulacağım ha. Onu bulacağım. Neyse arkadaşlar umarım aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone de olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
One. Apollo sixty-nine.